Ay, kim varmış burada ya? Hani Asel? Hani Asel? He. Ay Asel'e bak ya. Maşallah Asel'e. Kimmiş bu ya? Kimmiş bu? Gözünü mü aldı ışık? Ne oldu? Hey, Allah Allah karnıma bastı. <laughs> Kız yine aşağı.
Keder feza üstüne yayılır elem içinden gökyüzüne.
He.
Onu benden çok sevmiş,
Gel. Gel. Ne oldu?
paramparça bir hikaye.
Hani baba? Bak baba.
Ömür ömür üstüne yaralar sirayet etmiş her yerime.
Ne yapıyorsun sen babaya?
Seni kaybettim artık, yarım kaldı bu hikaye.
He? Allah. Allah. Aha.
Küçük Özgür.
He. Hop hop yürüyor artık Asel. Artık yürümeye başladı Asel. Bak ayağa dikeldi.
Dokuz aylık değil mi Asel?
dokuz aylık evet. Allah Allah karnıma bastın kız. Kız kız kız. Kız öldü mü? Allah. Aa, çok ağırsın Asel. Allah.